Us up, show me what you got.
Fear the white. Fear the white. Fear the white.
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister. Onda da o kadar yürek ölse gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş.
Hedef belli, asla şaşmaz bizde.
Amına kodumun eziği, amına koydumun eziği seni ha.
Sen otur evinde izle. Mermi çok bitmez hiç bizde.
Geri zekalı velet seni.
Bizden geçti sahneler sizde. Bam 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 bam, kaderden kaçma ölüm Allah'tan. Anlamam ki hiç ben almaktan. Tek gelir kaynağım satmaktan. Pafla pafla dumanlar havada. Yerim onu ben havada karada. Gideriz buradan ama ya Kanada. Nasıl anlatayım derdimi babama? Yakaladıysam salamam, meşgul telefon açamam. Çok büyüktü bunu da alamam. Kiloyla doluydu arabam. Vur patlat asımlarım yerde. Abileri nerede? Gel buraya anlaşalım senle. Tek yumrukla kapandı perde. Beklerim ileride, kim daha büyükmüş görürüz finalde. Lan siktir oğlum ilerle, seni öldürürüm bana direnme.
Ne diyorsun lan sen Kamil? Avlarlar seni gafil, gafil. Ne diyorsun lan sen Kamil? Avlarlar seni gafil. El sıkıştığım kişiler katile. Göndermeyelim seni tatile. Senin gang dediklerin bakire. I don't know where the fuck they